Videoya geçmeden önce sizlere Discord sunucumu tanıtmak istiyorum. Çeşitli çekilişler ve kayıt alanlarımız var. Mesela çekiliş kısmında her gün bayağı bir çekiliş yaptık. Mesela bakın G T A beş verdik bir arkadaşımıza. Bir arkadaşımıza Minecraft Demir Premium. Çoğunlukla elimize ne geçirse onların çekilişini yapıyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Discord sunucum açıklama kısmında. Herkesi bekliyorum. İyi seyirler. Herkese yepyeni videodan selamlar arkadaşlar. Ben Can ve bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Minecraft'ta Skyblock sunucusu tanıtıyoruz, evet. Ve bugün M C Demirel'deyiz. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir sunucu. Admin'im tabi burada Demirel Craft diye geçiyor diğer ismi. Sunucumuza hoş geldin Server altı. Seni aramızda görmek çok heyecan verici. Oyuna başlamadan önce kuralları okumayı unutma. Daha hızlı geliş, gelişmek için alışveriş yap. Site çok yakında. Evet. Spawn'ı bu şekilde çok güzel bir spawn'ı var. Gördüğünüz gibi benim evim. Burada kurucuyu tekmeliyorum. Bence çok iyi. Discord linki açıklamada. Benim de Discord'um açıklamada. Discord'uma gelmeyi unutmayın. Bayağı bir çekilişler yapıyoruz. Dışarıdan araba sesi geldiyse de kusura bakmayın. Var. Market. Markette klasik bir market. Hangi tekstür bekleyeyim diye sorursanız Can Winner versiyon bir bekleyeyim. Yakında üç yüz aboneye özel bir pack çıkartmayı düşünüyorum. Var. Ada. Adamıza gidelim, evet. Ben adamı bilerek çimenini yaptım. Buraya ne zaman kafam eserse çok güzel blokları falan dizmeye çalışacağım. Örnek item spawner var. altı, altı. altı tane spawner yerimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ay altı değilmiş, sekizmiş. Kusura bakmayın. Ay onmuş yani. Çok özür dilerim. Var, kasalara gidelim. Oo. Evet, kasalar. Gördüğünüz gibi slash Can Winner yazarak kendinize çok güzel hediyeler alabilirsiniz. Slash Can Winner. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı güzel itemler. Sağ olasın Melih hazırladı benim için. Biraz kasa anahtarı alalım kendimize. Spawner'dan alalım. Bir de hazineden alalım. Önce spawner'ı açalım.
Yakında V I P kasaları falan da gelecek. O kadar şanssızım. Evet. Geliyor. Elmas blok spawner. Niye gelmedi? Evet arkadaşlar, videodan sonra kurucuyla görüşürüm. Düzelteceğiz tabi birkaç şeyleri. Var arena. Evet, arenamız dört mevsim. Çok güzel bir arena. Kasıyor, kusura bakmayın. Gördüğünüz gibi Demirel Craft. Karşıda da ben yaptım tabii ki tabelaları. Ama gerisini mimarlarımız kendi başına çok güzel yaptı. Gördüğünüz gibi arenanın V G'lerini de atacağız. Var. Evet. Bayağı bir oyuncumuz var. Lavapo. Lavapo bu, bu arada Lavapo bizim YouTuber'ımız. Lavapo yaptı. Edit. Edit tamamen kendimiz yaptık editi. Evet. Mesela orada edit hakkında bilgi. Edit marketimiz var. Kazma falan alabiliyoruz. Bende tabii coin yok. Edit coin var. Bak. Bakın edit coin'imizi söylüyor. Böyle kasa kasa kasa. Coin kazanıp çeşitli eşyalar, itemler, spawnerlar alabilirsiniz. Mesela e, para blok. Bakın çok güzel bloklar alabiliyorsunuz. Var değil, V I P bilgi. Evet, V I P bilgi. M V I P Plus. M V I P, V I P Plus, V I P diye ayrılıyor. Spawner, ay spawn demişim. Slash spawner yazıyoruz. Evet. Zümrüt blok spawnerımız, sünger spawnerımız, end taşı spawnerımız ve prizmarin spawnerımız var. Evet. Ben az önce on tane prizmarin aldım. kırk T L. Toplamda dört yüz T L ediyor ama ben beleş aldım tabii ki. Sunucuda opum olduğu için. Evet gençler, genellikle bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. üç yüz abone pekimi bekleyin. Çok güzel yap. Çok güzel olacak. Herkese iyi günler. Görüşürüz.